Merhaba arkadaşlar, fotogrametri dersine hoş geldiniz. Uzayda benzerlik dönüşümünde dördüncü bölümdeyiz. Şimdi de buradaki arazi koordinatlarını yalnız bırakıp tek başına bulmaya çalışalım.
Tekrar arazi koordinatlarını resim koordinatlarına çevirmeye geçtim. Burada şimdi x'i, daha doğrusu x bölü z'yi falan yalnız bırakmaya çalışalım. X eşittir x sıfır artı k çarpı r bir bir çarpı x eksi x sıfır artı r bir iki çarpı y eksi y sıfır. Burada direkt eksi işaretini başa koyabiliriz. R bir üç c yazabiliriz buraya. Y eksenini bulmak için y sıfır artı k çarpı diyeceğiz. Bu sefer ikinci satır yazıyorum. R iki bir çarpı x eksi x sıfır artı r iki iki çarpı y eksi y sıfır. Üçüncü eksende de r iki üç çarpı c şeklinde yazabilirim. Z ekseni için z sıfır artı k çarpı, bu kez üçüncü satır yazıyorum. R üç bir çarpı x eksi x sıfır artı r üç iki çarpı y eksi y sıfır eksi r üç üç çarpı c şeklinde üç denklemimi yazmış oldum. Bu birinci satır, bu ikinci satır, bu da üçüncü satırımız. Ben şimdi yine birinci satırı üçüncü satıra böleceğim. Bakalım nasıl bir sonuç buluyorum. X eksi x sıfır bölü z eksi z sıfır eşittir. K'lar birbirini götürüyor. Direkt ben buradaki şeyi yazıyorum. bir, bir, r bir, bir çarpı x eksi x sıfır artı r bir iki çarpı y eksi y sıfır eksi r bir üç c bölü r üç bir x eksi x sıfır artı r üç iki Y eksi y sıfır eksi r üç üç çarpı c denklemine ulaşırız. İkinci satır bölü üçüncü satır yaptığımızda y eksi y sıfır bölü z eksi z sıfır eşittir r iki bir çarpı x eksi x sıfır artı r iki iki çarpı y eksi y sıfır eksi r üç iki çarpı c bölü diğeri üstteki aynı zaten üç bir çarpı x eksi x sıfır artı r üç iki değil, evet üç iki çarpı y eksi y sıfır eksi r üç üç çarpı c şeklinde arkadaşlar formüller üretebiliyoruz. Dönüklük olmadığı zaman bu formülde formüllerde bazı kolaylıklar oluşabiliyor. Dönüklük olmayınca bu formüllerde çok daha kullanışlı hale gelebiliyor. Dönüklük olmadan ne olacak tabii ki arkadaşlar? E, bu elemanların şöyle bir dönüşümü oluyor. İlk denklem için x eksi x sıfır bölü z eksi z sıfır eşittir. Burada x eksi x sıfır bölü eksi c sonucunu görüyoruz. Burada da e, x'i yalnız bırakmak istediğimizde x eşittir x sıfır artı x eksi x sıfır z sıfır eksi z c şeklinde. Aynı şekilde y eksi y sıfır bölü z eksi z sıfır eşittir y eksi y sıfır bölü eksi c denkleminden y için y sıfır artı c çarpı y eksi y sıfır bölü z sıfır eksi z işlemini bulabiliyoruz. Burada şunların yeri değişiyor bakın. Bunların yeri değişmiş. Bu yerin değişiminin sebebi bu c'nin önündeki eksiği kaldırabilmek. C'ni pozitif yapmak için bunları yerini değiştirmişiz. Yani eksiyle çarpmış gibi olmuşuz. O yüzden buraya pozitif şeklinde bunları yazabiliriz. Bu kısım arkadaşlar dönüklük yokken.
Dönüklük yoksa şu formüller elde edilebiliyor. Bu durumda uzayda benzerlik dönüşümünde üç tane dönüklük omega, fi, kappa, üç tane öteleme x sıfır, y sıfır, z sıfır, bir tane ölçek k dedik ona. Toplamda yedi tane parametremiz mevcut. Bu yedi bilinmeyen için yedi tane denkleme ihtiyacımız var. Bu her bir nokta için iki sistemde de koordinatı belli, üç koordinatı belli bir nokta için x, y ve z olmak üzere üç denklem yazılabilir. Bu yedi bilinmeyeni bulmak için dedik yedi denkleme ihtiyacımız var. Bu durumda en az iki sistemde de koordinatı bilinen üç noktaya ihtiyaç vardır.
Bu uzayda benzerlik dönüşümü konusunu bitiriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.